Herkese günaydınlar. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Ay Boğa burcunda devam ediyor olacak. Fakat gece saat yirmi üç gibi İkizler burcuna geçiyor olacak. Ayın Boğa'daki görünümü yine bugün de konfor ve duygularımızdan daha ziyade mantığımızın ön planda çalışacağını anlatmakta. Venüs de artık müjde normal hareketine geçiyor olacak. Aslan'daki görünümü ile özellikle ikili ilişkilerimizde ulum, uyumlu, ılımlı olayları daha net bir şekilde, daha güzel bir şekilde ele alıyor olacağız. Aynı zamanda sanatsal, üretken ve ikili ilişkilerimizde güzel bir yaklaşımın ön plana çıkacağını anlatmakta. Kimilerimiz için gerçekten çekiciliğini de arttırabileceğini söylemekte. Aynı zamanda Venüs para ve finansal konuları da anlatmakta olduğu için bu durumlarımızı da genel anlamda daha iyi bir yaklaşımla ele alıyor olacağımızı söylemekte. Bugün cilt bakımı, epilasyon, diş, tıbbi tedaviler için uygun bir gün olduğunu söylüyor. Sabah saatlerinde Ay-Uranüs kavuşumu güzel bir kavuşum. Sezgilerimiz güçlü çalışacak. Orijinal fikirlere ve yaratıcı fikirlerle girişimlerde bulunabileceğimizi söylemekte sabah saatleri. Grup içinde, arkadaş ortamımızda, sosyal çevrede, içinde bulunduğumuz iş ortaklıklarımız içinde enteresan fikirler, yaratıcı fikirlerle öne çıkabileceğimizi de söylüyor. Yaratıcı, üretken, farklı yönlerimizi, farklı bakış açılarımızı geliştirebileceğimiz sabah saatlerini anlatmakta. İkili ilişkilerimizde de değişken ve spontan olabileceğimiz durumlar oluşabilir. Sürpriz gelişmeler, ilginçlikler, olağan dışı durumlarla karşılaşabiliriz sabah saatlerinde. Radikal fikirler, değişik kişiler, olaylarla, değişik olaylarla karşılaşma, ani spontan durumlar, kuralları yıkmak, yaşam felsefesinde değişen durumları da sembolize ediyor Ay e, Uranüs kavuşumu. Bir taraftan da oluşabilecek ani gelişimlere karşı da lütfen farkında olalım sabah saatlerinde. Öğle saatlerine geldiğimde Ay Neptün'le beraber güzel bir sekstili bulunuyor. Yine bu da bizim yapmış olacağımız işlerde özellikle üretkenlik gerektiren sanatsal yaklaşımlarımızı çok iyi, gönül rahatlığıyla güzel bir şekilde kullanabileceğimiz ve desteklediğini anlatan bir açımız. Sezgilerimiz ve duygularımızı ve düşüncelerimizi gerçekten güçlü ve yaratıcı bir şekilde kullanabiliyor olacağız öğle saatleri de. Yani sabah saatleri ve öğle saatlerimizi güzel olduğunu söyleyebilirim. Öğle saatlerinden sonra ancak burada tabii ki Ay Neptün sekstili olmasına rağmen Neptün de yine bu sekiz tane geri hareket eden gezegenlerimiz arasında. Bu da yine kimilerimiz için öğle saatlerinde belirsizlik, kararsızlık gibi enerjileri ön plana getirebilir. Yine olaylarda beklemediğimiz gelişmeler veya bu işin böyle olmasını ummuyordum bu şekilde çıktı gibi hayal kırıklıklarına neden olsa da yine de burada yaratıcı üretken tarafımızı kullanabileceğiz. Çünkü Venüs artık ileri hareketine geçiyor. Arka planda Güneş Merkür kavuşumu aktive olacak. Burada yine e, monotonluktan Bu bir şekilde monotonluktan çıkmak istiyor olabiliriz. Pardon, konuşamadım. Kimilerimize göre farklı e, yaklaşımlar içinde olabileceğimizi anlatmakta. Ama yine Merkür ve e, Güneş'in kavuşumu arka planda güzel etkileri barındırmakta. Fakat burada yine Merkür retro olduğu için tarafsız yaklaşımda kalmaya çalışalım der. Akşam saatlerine doğru ilerlediğimde Ay Plüton üçgeni de güzel bir açı. Yine burada olayları ele alırken güçlü, derinden ve kontrol mekanizmamızın iyi bir şekilde çalışıyor olacağını gösterecek. Çünkü Ay Plüton üçgeni aslında olayların derinden gidişatını da izleyebiliyor olacağız. Yine güçlü bağlar kuracağız. Ee, yine e, ilişkilerimiz olsun, özellikle kadın figürler olsun, burada güzel e, ilişkilerimizde kendimizi ifade ederken içinden çıkılması güç durumları da akşam saatlerinde iyi bir şekilde çözebileceğimizi anlatmakta. Çünkü arka planda Mars Plüton üçgeni çalışır olacak, motivasyon ve derin bir algılama gücü sağlıyor olacak. Geldik günün ilham sözüne. Bugün gerçekten güzel bir gün. Lütfen kullandırmaya, değerlendirmeye bakın. İlham sözü de güçlükler başarının değerini arttıran süslerdir demiş sevgili Molière. E, Fransız oyun yazarı ve oyuncu. Bugüne gelmiş olsun. Güzel bir gün diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.